Herkese merhabalar. Lezzetli Tatlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yumuşacık sandviç ekmekleri hazırladım. Hem lezzeti hem de yumuşaklığı gerçekten muhteşem oluyor. Buyurun yapımına geçelim. Sandviç ekmeklerinin yapımına hamurumuzu yoğurmakla başlayalım. Hamuru için uygun bir yoğurma kabına 3 su bardağı soğuk su, bildiğiniz çeşme suyu kullandım. Bir paket kuru maya, 2 yemek kaşığı da toz şekeri alıp güzelce karıştırıyorum. Bu ekmek tarifinde süt, yoğurt, yumurta kullanmıyoruz. Sadece su ile yapacağız. Güzelce karıştırdıktan sonra şimdi içerisine unumu ilave ediyorum. 7 su bardağı un ekliyorum. Un miktarı herkeste farklılık gösterebilir. Lütfen buna dikkat edelim. İlk etapta 6 su bardağı ununuzu ekleyin. Daha sonra ihtiyaca göre un ilavesi yapmaya devam edebilirsiniz. Toplamda 7 su bardağı un kullanıyoruz. 7 su bardağı un ve 1 tatlı kaşığı da tuzu ekleyip şimdi hamurumu yoğurmaya başlıyorum. 1 su bardağı unu da ne olur ne olmaz diye yanıma aldım ama hiçbir şekilde ihtiyaç duymadım. Hamuru güzelce toparladıktan sonra içerisine ortalama 2 yemek kaşığı kadar sıvı yağ ekleyip hamuru 4-5 dakika boyunca seri bir şekilde yoğurdum. Hamuru yoğurmak çok önemli. Mutfak şefiniz varsa mutfak şefinde de yoğurma işlemini yapabilirsiniz. Ele yapışan yumuşak bir hamur yoğuracağız. İlk etapta hamurumu toparladım. Şimdi içerisine 2 yemek kaşığı kadar sıvı yağ ekliyorum. Daha sonra da 4-5 dakika boyunca seri bir şekilde yoğuruyorum. Sizlere hamurun olması gereken kıvamını da göstereceğim. Hamurumuzun yumuşak olması gerekiyor ama aynı zamanda da una doymuş olması gerekiyor. Lütfen kıvamına bakarak hamurunuzu yoğurun. İlk etapta 6 su bardağı unu ekleyin. 7. su bardağını da azar azar ekleyerek hamurun kıvamını ayarlayın. 4-5 dakika boyunca hamuru yoğurdum ve artık hazır. Kıvamına lütfen dikkat edin. Bu kıvamda olması gerekiyor. Yumuşak ve ele yapışan bir hamur. Şimdi hiç beklemeden hemen bezelerimizi hazırlayalım. Tepsinin içerisini yağlıyorum. Bu tarifimde toplamda 3 yemek kaşığı kadar sıvı yağ kullandım. 2 yemek kaşığını hamurun içerisine ekledim. 1 yemek kaşığını da hamurla çalışırken arada elimi yağlayıp hamura şekil vereceğim. Tezgahı biraz yağlayıp hamurumu tezgaha aldım ve biraz toparladım. Şimdi de bezelerimi yapıyorum. Toplamda 14 bezeye böleceğim ve her bezesi de 100 gram olarak ayarladım. Sizler daha büyük ya da daha küçük de ayarlayabilirsiniz. Ama beslenme çantası için 100 gram ya da 90 gram gayet ideal oluyor. Tabii dediğim gibi dilerseniz daha küçük de yapabilirsiniz.
Hamurdan mandalina büyüklüğünde parçalar alıp elimde yuvarlayarak bütün bezelerimi hazırladım ve yağlamış olduğum tepsiye dizdim. Şimdi üzerlerini kapatacağım ve 15 dakika boyunca bu şekilde dinlendireceğim. Sonra da işlemlere kaldığımız yerden devam edeceğiz. 15 dakika sonra şimdi hamurumuza artık şekil verip katlayacağız. Bu tarifte, bu sandviç ekmeğinde katlama işlemi çok önemli. Tezgahı çok az yağlayıp bir bezeyi tezgaha aldım ve pasta tabağı büyüklüğünde açtım. Sonra da videoda görmüş olduğunuz gibi katlayarak üzerine bastırıyorum ve ekmeklerimi bu şekilde hazırlıyorum. Şimdi katlamış olduğum bu kısımların uçlarını birleştirip elimde hafif bombeli bir şekilde yuvarlıyorum ve hafiften üzerine bastırıp pişirme kağıdı sermiş olduğum fırın tepsisine aralıklı bir şekilde diziyorum. Bütün bezeler bitene kadar aynı işlemi yaptım ve toplamda 2 tepsi sandviç ekmeği çıktı. Sandviç ekmeklerinde mayalanma asıl şimdi başlıyor. Sandviç ekmeklerimizi katlayıp tepsiye dizdikten sonra üzerlerini kapatacağız ve tam 1 saat boyunca mayalanmaya bırakacağız. Öncesinde hamuru mayalandırmıyoruz. Tepsi mayasıyla mayasını vermiş olacağız. Bir saatin sonunda ekmekler gayet güzel bir şekilde mayalanmışlar. Şimdi artık üzerlerine su sürüp pişmeye göndereceğim. Sandviç ekmeklerimizin üzerine sadece su sürüyoruz. Başka bir şey sürmeye gerek yok. Burada sizlere küçük bir ayrıntıyı da vermek istiyorum. Bu aşamada su sürerken ekmeklerinizin sönmemesi gerekiyor. Hatırlarsanız hamuru yoğururken hamurun una doymuş olması gerekiyor diye bir ifade kullanmıştım. Burada eğer ekmekleriniz sönerse bu demektir ki hamur una doymamış. Hamurumuz yumuşak, ele yapışan bir hamur olmalı ama aynı zamanda da una doymuş olması gerekiyor.
Ekmeklerin üzerine suyunu sürdüm. Şimdi de önceden ısıtmış olduğum 200 derece alt üst ayarda fırında pişmeye gönderiyorum. Benim fırınımda 25 dakikada pişti. Zaten pişme süresi 20 ila 30 dakika arasında sürüyor. Çok kısa bir sürede ekmekler pişiyor. Benim fırınımda 25 dakikada pişti. İki tepsiyi de aynı şekilde pişirdim ve soğuduktan sonra sizlere iç dokusunu da göstermek istiyorum. Ekmeklerimiz gerçekten muhteşem oldular. Yumuşacık ve çok lezzetli. Kesinlikle dışarıdakilerle kıyaslamayın. Bu tarifimi gönül rahatlığıyla yapabilirsiniz. Vermiş olduğum ölçülerin dışına çıkmadan ve püf noktalarına dikkat ederek ısrarla yapmanızı tavsiye ediyorum. Bugün de bir tarifimin daha sonuna geldim. Bugün sizlere yumuşacık sandviç ekmeklerini hazırladım. Bu tarifimi şimdiden yapıp deneyecek olanlara afiyet şifa olsun. Denedikten sonraki yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Beni buraya kadar sabırla dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere.